Özlemce Yemekler'de bugün sizlere kandil simidi yapıyoruz. Gerekli olan malzemeler açıklamalarda. Şimdi simidimizin yapılışına geçiyoruz. Yoğurma kabına tereyağını alıyoruz. Üzerine yumurta sarısı, yoğurt, kabartma tozu, şeker, tuz ilave ediyoruz. Sirke ilave ediyoruz. Sıvı yağ ekliyoruz. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Ununu ilave ediyoruz. Orta yumuşaklıkta bir hamur yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yarım saat dinlenmeye alıyoruz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde koparıp yuvarlıyoruz. Tezgahımızın üzerine koyup silindir halinde yuvarlıyoruz. Her iki ucunu bir araya getirip iki elimizle tekrar yuvarlıyoruz. Simitlerimize bu şekli veriyoruz. Hazırlamış olduğumuz simitlerimizi önce yumurta beyazına, daha sonra susama buluyoruz ve yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alıyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecedeki fansız ayarda fırınımızda simitlerimizi yirmi beş dakika pişmeye bırakıyoruz. Kandil simitlerimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Özlemce Yemeklere abone olmayı unutmayın lütfen.